Kerim, Hülya'nın sana anlatamadığı bir şey var. Madem Pandora'nın kutusu açıldı, ben anlatayım. Hülya isteyerek hamile kalmamış. Bir zorlama olmuş. Cem'le çalıştıkları dönemde bir akşam mesaiye kalmışlar. Cem Hülya'yı yalnız yakalamış. Anladın işte sen. Sonra bebeğin düşmesi için arkadaşlarına ölesiye dövdürtmüş Hülya'yı. Ama Bahar direnmiş. Bırakmamış onu. Hülya köye dönmüş. Herkesten gizlemek istemiş doğumu. Melek de Bahar'ın doğumda öldüğünü söylemiş Hülya'ya. Hülya ile beraber bir tanıdıklarının yanında saklamışlar uzun süre. Melek istemiş ki Hülya okula geri dönsün. Yaşanılan her şey unutulsun. Yani senin anladığın gibi kardeşim, seninle rahatça evlenebilmek için bebeği Melek'e vermemiş. Bize anlatamadığı, anlatmaktan utandığı bir hikayesi varmış. Ben bunu bir ara öğrendim tabii. Cem hala hayattaydı. Bana öyle bakma. Bunu sana söyleyemezdim. Ben de gittim, kasığından vurdum şerefsizi.
Bak biliyorum. Bunlar hazmetmesi çok zor şeyler. Bu evdeki herkes her şeyi öğrendi. Halamlar Hülya'nın sana yazdığı mektubu bulmuşlar. Eksikleri de Zeynep tamamladı. Dün onlar da burada büyük bir travma yaşadılar. Sonra sabah bebeğin haberini aldık. Artık bir kızın var kardeşim. Kuvöze koymuşlar. Seninle tanışmayı bekliyor. Şimdi seni yalnız bırakacağım. Sen de hayata başka bir taraftan bakmayı dene. Olur mu? Bu okul meselesini de gerçekten üzüldüm. Ama merak etme. Hazer Torunbaş'tan bunun hesabı sorulacak. Kimsenin seni küçük düşürmesine müsaade etmem. Anlaşıldı.
Bana bak. Benimle doğru konuş. Bunları bilmek benim hakkım.
Neden açayım sana yaralarımı? Ha? Neden açayım? Kimsin sen? Bana fırsatçı diyen, aşkımı bile görmekten aciz, kör bir adamla ben neden sırlarımı paylaşayım Kerim? Evet ben aynen öyleyim. Ben fırsatçıyım. Ben adi pisliğin tekiyim, anladın mı? Anladın, gördün işte. Daha ne konuşuyoruz acaba? Defol git başka yerde bekle gebertilmemizi. Git!
İzin var mı? İnsanız evladım. Bu peşinen dünyaya bağrını açıp gel, hücum et bana demektir. Ömür böyle geçecek. Her türlüsü üstüne üstüne gelecek. Ama sen bu dünyaya gelmiş insan evlatlarının en şanslılarından birisin, biliyor musun? Öyle pek eza cefa bilmezsin. Neden? Çünkü sen büyürken ayağına taş değmesin diye biz bir ordu insan senin peşinden koştuk dolaştık. İşte tam da bu sebeple Allah senin eksiğini sana Hülya'yı göndererek kapatacak demek. Yani en azından şunu biliyoruz. Senin imtihanın buradan olacak. Ha. Tabii şu son öğrendiklerin bir erkek için hazmedilmesi çok güç şeyler. Onu biliyorum. Ama zaten aşk dediğin şey öyle kolay bir şey değildir. Kerim Cevher. Git karını kızını gör. Onları toparla eve getir. Zaten başka da bir şıkkın yok. Şu haline bir baksana.
Ben onun karşısına çıkamam artık. Bakamam ki gözlerine.
Bakarsın bakarsın. Bal gibi de bakarsın. Hem ne güzel gözleri var kızım. Ne varmış bakamayacak? Onun o güzel gözleri hep yollarda kalmıştır şimdi. Düşünsene. Kız doğum yapmış. Adam ortada yok. Ne acıklı bir şey değil mi? Git. Git karını kızını gör. Git. Git ki o sığır abin sen gitmeden bizim gitmemize izin vermiyor. Lan ben torunumu göreceğim dingil. Hı. Al. Kerim. Git. Git.